Bir kadın küçük bir kızı saçından tutuyordu ve telefonda konuşuyordu. Şöyle dedi: "Bir gün asla tekrar fakir olmayacağıma yemin ettim." Kız sessizce saçını kesti ve kendini kurtardı. Kadının çantasındaki tüm parayı alıp kendi çantasına koydu. Kadın selfie çekmeye başladığında hem kızın hem de paranın kaybolduğunu fark etti. Yerde bir kurdele gördü. Kızın hangi yöne gittiğini gösteriyordu. Kurdeleyi çekmeye başladı ve onu takip etti. İleride kız babasını gördü ve yüksek sesle bağırdı. Kurdeleyi çıkardı ve babasının dikkatini çekmek için ayakkabısını ona doğru fırlattı. Babası döndü ve kız para dolu çantayı ona gösterdi. Kadın hemen arkasını döndü ve geri kaçtı. Kız çantayı babasına gösterdi ve kadının peşinden koştu. Kadın, "Artık harekete geçme zamanı," dedi. Üstünü başını dağıttı ve kendini bir ağaca bağladı. Baba ve kız geldiğinde kadın yalan söylemeye başladı. "Bu kız seninle birlikte olmamı istemiyor. Bana karşı kıskançlık yapıyor. Sadece seninle birlikte olmak istiyor." Kadın, "Seni gerçekten seviyorum," dedi. Kız ise, "Senin paranı çaldı, bu çanta sana ait," dedi. Kadın çantayı kaptı ve içindeki tüm parayı nehre attı. "Sadece seni seviyorum, sadece seninle birlikte olmak istiyorum. Bu kızı yatılı okula gönder, böylece mutluluğumuz bozulmaz." Kadın kıza sarıldı ve kulağına fısıldadı. "Bu sana bir ders olsun, bir daha benimle uğraşma." Tam o sırada kadının gerçek kocası geldi, kucağında küçük kızı taşıyordu. "Bu kız onun kızı ve o da benim karım," dedi. Kadın hemen, "Hayır hayır, bu benim kocam değil," dedi. Kocası ise bir süre önce beni terk etti. Zengin bir adam bulmak istediğini söyledi. Sonra bir kilisede işe girdim ve onun evlenmek üzere olduğunu öğrendim. Bana bir mektup gönderdi. "Hayatımı mahvetme. Zengin biriyle evleniyorum. Sana 10.000 dolar vereceğim. Karşılığında yarın nehir kenarında buluşalım," dedi. Koca mektubu adama verdi. Adam mektubu okudu ve şöyle dedi. "Kızım haklıymış. Sen açgözlü ve kalpsiz bir kadınsın. Sadece parayı önemsiyorsun. Seninle asla evlenemem ve yüzünü bir daha görmek istemiyorum." Kızını alıp gitti. Kadının kocası da artık ben de seninle yaşamak istemiyorum dedi ve o da gitti.